Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Victoria 2 A House Divided serimizin Japonya adlı ülkesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son neler oldu? Arkadaşlar en son Çin'e savaş açtık. Şu iki bölgeyi almak istedik. Yani şöyle göstereyim. Şu iki bölgeyi almak istedik arkadaşlar Çin'den. Zaten Kore'yi daha önceden almıştık. Şimdi de buraları istedik. Arkadaşlar Çin'le savaşımızı bitirdik. Yani daha doğrusu bitirmiş ben sayıyorum artık. Neden? Çünkü arkadaşlar kötü şöhretimiz çok fazla yükseldi. Kötü şöhretimizin yükselmesinin akabinde de yeni bir yer istememizi, yani yeni bir yer istersek eğer kötü şöhret daha fazla olacağı için Rusya'dan ya da Amerika'dan falan bir saldırı gelebilir. Bundan dolayı arkadaşlar ben Çin'le savaşımı bitirmek üzere çabalıyordum. Tam ben kaydı bitirdim. Yani birkaç şeyliğine açık unuttum yani ben şeyi, bu oyunu açık unutmuşum. Alta almışım daha doğrusu. Ben oyunun açık olduğuna haberim yoktu. Yukarı bir kaldırdım. Bir tane bildirim falan gelmiş. Neyse. Bildirimleri onayladım. Ondan sonra Çin bize barış teklifi yapmış. Ne teklif ettiğini ben bilmiyorum gerçekten. Bakmadım çünkü. Hemen o oyunu orada kaydedip çıktım arkadaşlar. Hemen hani şeyimiz olsun diye. Bu hani videoda yapayım diye. Hemen oyunu kaydedip çıktım. Şimdi nereleri teklif ettiğine bakalım. Eğer istediğimiz yerleri veriyorsa kabul edelim ve savaşı da burada bitirmiş olalım. Lizhou Region, Suzhou Region diyor. İkisini de verecekmiş arkadaşlar bize. Tamam, kabul edelim o zaman. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık herhangi bir sıkıntımız kalmadı çünkü <clears throat> Çin'e çıktık. Çin'e çıkmamızın akabinde Kore'yi almıştık zaten. Guangxi'ye de çıkmıştık. Çıkartma yapmıştık daha doğrusu. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilerliyoruz Çin üzerinde. Eğer bir de şuradaki kara bağlantısını sağlayabilirsek çok daha mükemmel olacağına inanıyorum ben. Neden? Çünkü arkadaşlar bu arada burada çok az birliğim kalmış benim ya. Bunu böyle al. O orada kalsın. Benim burada gerçekten çok az birliğim kalmış. Bu sıkıntı o yaratır bunu. Yani neyse şu adamı hemen şuraya alalım. Neden arkadaşlar yani bu kadar güzel bir şey? Arkadaşlar çünkü ben böyle yaptığım zaman, tamam mı? Bir dur şurada. Birleştir bunları. Şöyle git. Heh. Çok güzel. Donanmayı hocam şuraya çek. Yok. Donanmayı buraya çek. Şu donanmayı da buraya çek hocam. Ondan sonra başka yapabileceğimiz herhangi bir şey kalmadı herhalde, değil mi? Şöyle biraz zamanı yükseltelim ve Çok fazla oldu bu arada. Ben bu vergileri neden bu kadar düşürdüm? Ha doğru, oyundan çıkarken yani bilerek aslında birazcık bilerek açık bıraktım. Açık bıraktıktan sonra kapatmayı unutmuşum. Öyle bir şey yani. Nasıl diyecek olsanız arkadaşlar, bu şeylerin yatırım yapması için bu şeylerin kapitalistlerin yatırım yapabilmesi için vergileri düşürdüm ben. Gümrük vergisini de düşürdüm hatta, gördüğünüz üzere. Ondan sonra bunları düşürdükten sonra arkadaşlar ben oyunu kapattım diye hemen alta alıverdim. O sırada hatta şeyi çektim. Mount and Blade'in bölüm 1'ini çektim. Şu modun yeni sürümü var ya, V2 sürümü. Onun yeni bölümünü çektim arkadaşlar o sırada ben. Öyle yani. Olay bu. Neyse şimdi şöyle yapalım o zaman. Şimdi gördüğünüz gibi endüstride, sanayide, her şeyde 3. sıradayız. Bu pek iyi bir şey değil. Bu bizden daha iyi devletlerin olduğu anlamına gelir ki bizden daha iyi devletlerin olmasını istemeyiz. Militarist diyor. Militarist lehine olurmuş. Militarist lehine olsun o zaman. Şimdi neden başka ülkelerin bizden iyi olması kötü olur bizim için? Bütün fabrikaları aç. Hepsine şey yap. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar istersen şu süper güç listesine bir bakalım. Hatta ben hemen bir şeyimi çalıştırayım. Kronometremi. Çünkü arkadaşlar yani hard diskimde çok fazla yer yok. Ve hani video kaydı böyle kafasına göre bitirmesini istemiyorum gerçekten. Hoş bir şey o değil. Video kaydını hemen böyle kafasına göre bitirdiği zaman maalesef o videoyu yayınlayamıyorum. Çünkü arkadaşlar kafasına göre bitirdiği zaman video genelde bozuk çıkıyor. Maalesef öyle de bir sıkıntı var. Şimdi Fransız Hawaii Adaları Bağımsızlık Savaşı demiş. Amerika'ya karşı Fransa, İtalya ve İspanya. Aman İsveç. Ya da İsviçre artık hangisiyse. Liberal kanat 10 kazansın. Liberalleri istemiyorum. Çünkü ben yani liberallerden hani kim kazanmış ki hani biz şey yapalım. Liberaller kötü yani. Ben sevmiyorum bunları. İsveç dedik. Şili. Şili'yi de al. İtalya, İtalya'yı da al. İspanya'yı alamıyorum. Alabiliyormuşum. Müdahalecilik İtalya. Aman İspanya. İran. Yunan. Özellikle etki alanımdakileri ayrıyetten bir almak istiyorum. Çünkü hatta şunları şöyle alayım ben. Çünkü arkadaşlar biri bizden çıkardığı zaman yani bunun acısını bizden çıkarıyorlar. Çıkardıkları zaman da sıkıntı oluyor bizim için. Ben Çin üzerindeki savaşımız arkadaşlar yeterince erken başladığımızı düşünüyorum. Çünkü ben Almanya ile hani Prusya ile oynuyorsun, sonra Almanya'yı kuruyor ama Kuzey Alman Federasyonu'nu kuruyorsun, sonra Almanya'yı kuruyorsun falan. Hani zor işler bunlar. Hani her ikisini yaparken zor oluyordur yani. Yani zor oluyordur değil, oluyor.
Onu demeye çalışıyorum. Şimdi bir dakika durdur hocam bir. Avrupa'da İspanya. Espanol. Ya gene mi samimi olduk? Hala samimiyiz adamlarla. Ya yeter artık ya. Sırbistan. Sırbistan'ı geç. Sırbistan'ı ne yapayım ben de Rusya'yı... Portekiz al. Büyükelçimizi sınır... Aa, Osmanlı bizim büyükelçimizi sınır dışı etmiş. Kuzey Almanya. Ha, tamam, evet. Danimarka, Belçika. Belçika'yı al. Bavarya Avustralya'yı mı etki alanına almış? Yo ha. Bavarya'yı etki... Ha, tamam anladım ben. <laughs> Ya ne oluyor lan dedim, hani Avustralya nasıl kolay kolay öyle süper güçlükten düşecek bir devlet değil sonuçta. İran diyor. Tümede. Şuradan İran hocam görüş artır. Hala samimiyiz adamlarla ya. Yeter artık ya. Ha, bunlarla dostmuşuz bak. Güzel. Bunun etki alanımıza ne zaman ekleyebiliriz? Daha var buna. Şili. Şili'yi ne zaman ekleyebiliriz? Buna daha kolay yani bununki. Güzel. Şimdi şu Vietnam'a savaş açmak istiyorum ama müttefikimizmiş. Güzel. Kalsın o zaman. Burma. Burma ne ya? Şöyle değişik bir devlete arkadaşlar savaş açmak istiyorum. Yani böyle saçma sapan kimsenin etki alanında olmayan. Yani. Kim bunlar? Fransız komünistleri. Bakın görün var ya, burası birazdan yani yakında Vietnam'a bağlanacak. Bakın görün. Ha, araştırmamız var mı? Var tabii ki. Sanayi bitirmiş miydik? Bitirmemişiz. Elektrik ocağı diyelim o zaman. Şunu araştıralım. Aslında benim yani genel olarak Japonya ile oynadığım zaman arkadaşlar yapmak istediğim şey çok belli. Yani şurayı şöylece, tamam mı? İngiltere ve Japonya'yı. Aa, güzel değişti, güzel. Şu şekilde arkadaşlar, bir dakika. Bir din bir inanç değil mi bizimki? Çoğulculuk. Halk kendi inancında özgür. Bakın. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Ya, buraya Rusya'da dahil. Tamamen şu şekilde arkadaşlar. Şöylece. Daha burası da bitmedi. Şöyle. Amerika'dan da böyle. Şu Meksika'nın şu kıyısından sonrası yok. Yani şu Amerika kıtası şart değil. Ama şu kıta şart arkadaşlar. Yani şuralar şart. Neden? Asya kıtasındaki, yani Asya kıtasında, tamam mı? Güvenliğinizi tamamen ele almış oluyorsunuz. Hani Rusya'nın mesela bir donanma getirip karaya çıkabilmesi için, hani ana karaya çıkabilmesi için en azından. Kim bu hocam? Bölgeye git dedim ama. Neyse. Ha, bu arada şeyimiz gelmiş. Şeyimiz, neyimiz? Siyasal reform. Bunu hala kimse istemiyor. Neden acaba? 1 milyon kişi istiyor bunu.
Bunu da istemiyorlar. Devlet sendikaları bunu da istemiyorlar. Güzel güzel güzel. Şu servet endeksliği yapalım o zaman. Meclise neden acaba hani nüfusa oranla hani böyle bir şey yapmıyorlar ki? Göçmen çekimi. Halk oy verebilir diyor. Halk oy verebilir. Bunda veremiyorlar mı? Sadece zenginler. Ha, olmadı. Halk oy verebilsin ya. Kore diyor. Kore'ye falan bağımsızlık vermeyeceğiz. Kore hak etmiyor çünkü bağımsızlığı. Yani oyunda yani. Ben gerçek hayatla ilgili konuşmuyorum. Neden hak etmiyor? Çünkü arkadaşlar Kore bizim hala Asya'ya çıkış anahtarımız yani. Kore olmazsa bizim işimiz yaman. Zor. Bu arada buradaki ordumuz da hafif hafif hazırlanıyor. Güzel. Çok güzel. De ben bu süvarilerden neden ürettim ya? Bu süvarileri ben ne bileyim hani çok kötüler onlar ya. Japonya'nın geç ilk zamanlarında ürettiydik herhalde onları. Ya da belki hani üretmemişizdir de öyle kalmıştır hani. Belki de. Güzel. Arkadaşlar Japonya'nın ben en çok bu yönünü seviyorum. İsyan riski hep az. Hep sıfır noktanın altında kalıyor. Genel olarak yani. Bazen çıktığı oluyor ama genel olarak bu durum yani. Ben beğeniyorum bu halini. Şunu da şunu da birleştirdi abi. Orada böyle tek başına yalnız yalnız kalmasın. Şimdi şu Kore'de bir asker üretelim biz. Değil mi? Belki yanlış haritadan bakıyorumdur ama. Şimdi hocam buraya bir atlı ver. He. Buradan değilmiş. Peki. RGO çıktısından da değildir. Askeri güç yoğunluğu. Heh, tamam. Buradan. Şuraya bir atlı daha ver. Tamam mı? Ondan sonra buraya başka iki topçu ver. İki tane topçu. Ne? Ha bu birleşme noktası. Tamam. Oo, tank üretebiliyor muyuz? Güzel. İki tane tank üretelim o zaman. Ondan sonra istihdamcı. İstihkamcı ya da istihdamcı artık hangisiyse. Piyade. Bol. Aa, yok yok bu değil. Bu değil. Bu değil. Normal piyade hocam. Ondan sonra şu piyade. Bu piyade. Şu piyade. Şu da piyade olsun. Tamam. Ondan sonra hocam şuraya sen bir atlı daha ver. O zaman bir topçu daha ver. Şurada da, burada iki tane üretebiliyormuşuz. Güzel. İki tane piyade ver hocam sen buraya. Ne kadar asker üretildiği çok da mühim değil. Yani yenileriyle ek yapabiliriz oraya. Sıkıntı olmaz. Şimdi altyapı haritasına bir geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki altyapımız berbat durumda. Hemen demir yolları, deniz yolları hepsini kuralım.
Şuraya da bas. Çok güzel. Güzel. Burada az çok daha iyi durumdayız yani. Diğerlerine göre. Çok güzel. Bu arada buradaki bürokratların durumu ne? Yani Kore'de bürokratlar pek çalışmıyor anlaşılan. Buraya zaten atamadık daha. Şurayı atamıştım galiba. Şuraya atamıştım galiba ben bürokrat. Yerel saldırganlığımız var burada. Sıkıntı bu. Neden? Nedenini anlayamadım. Oo, sanayimiz düştü. Neden? Yükselir herhalde birazdan değil mi? Yükselmez mi diyorsun? Peki 30'a çekelim o zaman vergileri. 30'da sağlam kalsın. Şu şekilde 30'a çekelim. 30'da dursun. Bence yeterli olacaktır. Bu arada anakarada da, yani anakara dediğim yer burası benim. Yani benim en azından bu şekilde hitap ediyorum. Burası çok kötü durumda. Yani Rusya'dan gelecek bir saldırıda hani bu orduları buraya çekmem çok uzun sürer. O yüzden arkadaşlar burada ayrıyetten bir ordu üretmem gerekecek benim. Şimdi. Şimdi şuradan hemen bir askeri güç yoğunluğu dedik. Aa. Oha. Ne kruvazör üretimi basmışım ben de. Şunların bir iptal et. Çok fazla basmışız oğlum. Bu kadar fazlaya gerek yok yani. Bu arada ben bunları birleştirmedim değil mi? Birleştir o zaman. Şu çok daha iyi. Yahu bu arada burada da bir ordumuz oluşmaya başlamış yani. Daha doğrusu oluşmuş hani. Saldırı yapabilecek konumda şu an. Bence yeterince de iyi durumda yani. Şunları hocam hemen bir iptal ediyorsun. Tamam mı? Bunlar fazla. Fazlalık yani. Şimdi bu tank hocam gördüğünüz gibi ne yakıt alabiliyor ne de tank yani şey alabiliyor. Çünkü neden? Sıra ona gelmemiş diyeceğim ama ondan sonrakiler üretime geçmiş. O zaman abi ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki, tabii ki nüfus diyeceğiz. Arabaya teşvik ediyoruz zaten biz. Bu arada kolonyal Bonin Adaları diyor. Bonin Adalarına ana şehir yapacağız hocam. Kolonyal eyaletler arkadaşlar bu şey yapabilmemiz için anladığım kadarıyla buradaki bürokratların iyi çalışıyor olması lazım. Yani mesela Bonin Adaları diyor. Yani dur şuradan bakalım hatta. Bonin Adaları neresiydi? Şurasıydı. Bürokratlar %100 olduğu zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta dur şurayı da yükseltelim. Sıkıntı olmasın. Yani yükseltelim, ne olacak ki?
Faydası yok, zarar ama zarar yok, faydası var sonuçta. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Bonin adalarında falan yani bu bürokratlar %100 olduğu zaman anladığım kadarıyla hani ana şey yapabiliyorsunuz oraya. Hani burası hani şu an koloni bölgesi benim. Burayı gerçek şehir yani Japonya hani merkeze bağlı bir şehir yapabiliyorsunuz. Yani Japonya dediğiniz zaman buralarda akla geliyor. Yani. Öyle. Ne diyor? Bir dakika. Çin İmparatorluğu hakkında görüşümüz tarafsız seviyesine düştü. Bu işin arkasında Rusya var. Abi Rusya valla canımı okuyacak benim de. Az kaldı yani. Ha, max ulusal hedef şunu ver. Bir tane daha araba teşvik namlu teşvik ederiz. İyi olur. Yani aslında şu an hani en güzeli ne olurdu biliyor musunuz? Şunların hepsinin arasında bir kara bağlantısı. Yani şu arada tamam mı? Hani bir köprü gibi bir şey yapabilseydik çok müthiş olurdu ama maalesef olmayacak bir şey yani. Oo, milletimiz kimya alanındaki çalışmaları için büyük bir onur diyor. Ünlü bilim adamlarımızdan birine verildi diyor. Güzel. Güzel, gördüğünüz gibi arkadaşlar saldırganlıklar müthiş bir şekilde düşüyor. Bu çok güzel. Şimdi şurayı alacağım arkadaşlar inşallah bir dahaki yerde, bir dahaki sefer artık. Burada bürokratlar çalışmıyor yalnız. Abi bu bürokratlarımız burada neden çalışmıyor? Teşvik edilen bürokrat diyor. Hedefi kaldır o zaman hocam. Kore'de teşvik edelim biz bürokratı. Yani Kore'ye artık hani bir şey yapmak istiyorum hani. Şurada hocam bürokrat teşvik edelim. Bürokrat, bürokrat. Bu da garip oldu. Bürokrat. Şu adamları şuraya çek. Bu arada arkadaşlar hemen şuradan kara birim oluşturalım. Tanklar arkadaşlar devamlı duracak burada. Yani üretimde sürekli duracaklar. Neden? Onların şey olup olmayacağını bilmiyorum. Hani nasıl desem. Nasıl üretime girip girmeyeceklerini bilmiyorum. Yani namlu ve yakıt gerekiyor fabrika olarak. Hatta üretim diyelim. Şunların hepsini kapatamıyorsun herhalde değil mi? Şöyle yaparsak olmuyor peki. Abi şunları kapatır mısın ya? Şunları kapat hocam. Kapat. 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 Şunu kapat. Şunu da kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Şunu da kapa hocam. Kapa. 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 Oo çok güzel. Edebiyatta da öndeyiz. Güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne boş eyaletleri göster hocam. Maalesef fabrika kuramıyoruz. Ancak şöyle de bir sıkıntımız var ki namlu ya da uçak üretemememizin sebebi arkadaşlar namlu ve uçak fabrikalarımızın olmayışı. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Partimizi değiştireceğiz. Fabrika kurmaya evet diyor mu bu? Hayır. Bunu geç. Max Matrix Factory mi? O ne demek lan? He, bunu çok çabuk değiştirmebilmemiz lazım ama. İmperyalist diyor. Sübvanse edebilir fabrikaları diyor. Tam imperyalist olalım o zaman biz. %3 liberal diyor. Tüm nüfusa etkisi. Şunu alalım ya. Prestij çok da mühim değil yani. Şunu çok güzel. İmperyalist yaptık. Şimdi durdur. Burada fabrika açamıyoruz. Neden orada açamıyoruz? Eyaletteki fabrika. Ha, burası medeni şey. 8 eyaletteki fabrikalar. Onu demek anlamadım ama neyse. Şimdi hocam buraya bir tane fabrikası kur. Buraya bir tane namlu fabrikası kur. Tamam mı? Sonra bakalım şöyle. Boş eyaletleri gizle de. Tamam mı? Daha sonra tümünü seç de. Ondan sonra şurada kurabileceğimiz başka bir yer yok anladığım kadarıyla da. Niye sadece 8 yerde kurabiliyoruz? Ben bunu anlamadım. Hatta sen şurada hocam elektrik fabrikası da kur. Ondan sonra otomobil fabrikası da kur. Hepsini burada kuracağız arkadaşlar. Telefon fabrikası kur. Makine parçaları fabrikası kur. Ah, bitti. Olmadı ama bak o. Öf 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 öf. Ekonomi ne batağa girdi lan öyle. Yunanistan stres. Prestij kazandık. Güzel. Ekonomi bir battı çıktı öyle ama olsun. Güzel. Güzel, çok güzel. Bu arada kaç dakikamız kalmış? Hemen ona bir bakayım. Yani güzel, 4 dakikamız kalmış arkadaşlar. Bu bölüm böyle sakin geçti biliyorum ama sakin geçmek zorundaydı. Yani bu sanayiyi falan halletmek zorundaydık artık. Altyapı. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar hani sanayi şeyler çok yavaş kuruluyor. En erken diyor tarihinde bitirilecek diyor. 1907, 2 yıl sonra demiryolunun yani. Çok büyük bir rakam ya. Buralarda hani benim bir şeyler yapabilmem için 2 yıl beklemem lazım. Allah'tan şu Japonya'daki de hileyle yaptıydık da.
Hala şey bir savaş yok. Arjantin kime savaş açacakmış? Bolivya'ya. Abi bu Bolivya'dan ne istiyorlar lan? Ben anlamadım ha. Cidden ha. Bu Bolivya var ya çok çekiyor lan bunlardan. Aa, bir dakika. Şu Muhammed'i benim bir aramam lazım. Oğlum, bekleyin bir dakika. Efendim? Ha? Tamam, yavaştan çıkıyorum ben de. Tamam hadi. Evet, Muhammed aradı. Yüzmeye gideceğiz de. Ha, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen Şili'yi de şey alalım. Etki alanımızı ekleyelim. Çok güzel. Şili'yi neden etki alanıma ekledim? Arkadaşlar Şili o mekandaki yani en iyi devlet değil ama göze batmayan ve güçlü olan tek devlet. Şili arkadaşlar göze batmıyor. Arjantin öyle bir göze batıyor ki. Neden? Çok hızlı gelişiyor çünkü. Hani her an süper güce çıkabilir. Brezilya desen aynı öyle. Yani bir anda süper güç olabilir adam. Hani hiç beklemediğiniz bir anda böyle bir anda Brezilya süper güç hani. Öyle bir şey olabilir hemen. Bundan dolayı ben şey yapmıyorum. Şey yapmıyorum derken şu yapmıyorum. Çok şey yapmamak lazım tabii. Saçmaladım, farkındayım. Bundan dolayı arkadaşlar ben ha bu arada hemen şu Imperial Party'yi de ne zaman değiştirebiliyoruz? Ne zaman değiştirebiliyoruz? 3 Mayıs bir yıl. Tamam. Bundan dolayı arkadaşlar ben ne dediğimi unuttum bir dakika ya. Koloni göçü diyor. Antirasyon. Araştırma puanı, araştırma puanı versinler. Tamam. Şimdi beyler, beyler, beyler. Ben şimdi çıkacağım. Nereye gideceğim? Muhammed'le yüzmeye gideceğiz. Bizim burada yeni bir yüzme havuzu açıldı. Çok güzel bir yer böyle tenha. Sessiz, sakin, güzel bir yer. Ben beğendim yani. Bu arada ne çabuk bitti lan. Ha, yapmamışım ki. Ya şurayı ben hatırlıyorum da bir kere Japonya ile oynadım da. Şurayı aldım tamam mı Japonya ile. Şurayı şöylece aldım Rusya'dan. Sonra şuraları kendi kolonileştirdim ya. Çok kötü bir durumdu. Allah'ım ya. Neyse. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve serinin gidişatını belirlemek için yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kusura bakmayın arkadaşlar, bu bölüm bayağı bir sakin geçti. Yani biliyorum siz de savaş izlemek istiyorsunuz ama yani bunlar da gerekli şeyler. Yani gördüğünüz gibi geçen bölümümüz savaştı geçti ve iki bölge kazandık. İnşallah birkaç bölüm sonra, yani birkaç bölüm derken belki iki bölüm sonra falan bir Çin'le bir savaşa daha gireriz büyük ihtimalle. İnşallah.
Evet, demek istediğim bunlardı. Görüşürüz arkadaşlar.